Yani Üstadımız Allahümme bihakkı suretil ihlas ic'alna min ibadikel muhlasinel muhlisin diye dua ile bitiriyordu. Ya Rabbi bizleri İhlas Suresi hürmetine halis, muhlis, muhlas, ihlasa ermiş, ihlasa erdirilmiş kullarından eyle diye dua ile bitiriyordu. İhlas Suresi ile İhlas Risalesi arasında nasıl bir irtibat var? Yani görünüşte İhlas Suresinin mealini okuduğumuz zaman, ayetleri düşündüğümüz zaman Rabbimizin ehadiyetinden, samedaniyetinden, eşi benzeri olmadığından bahseden bu sureyle alakalı mefhumu düşündüğümüz zaman İhlas Risalesi'nde bununla alakalı bir şey geçmiyor gibi duruyor. Ama çok önemli bir irtibatı, bir bağı var. Evet. İhlas Suresinde anlatılan imanda ihlas. Yani saf, duru, berrak bir imanın şartları anlatılıyor. Dolayısıyla buradaki imanın zıttı nedir? Şirktir. Mesela Hristiyanlar, Yahudiler şu anda şirk içerisinde. Dolayısıyla buradaki anlatılan, yani İhlas Suresinde anlatılan ihlas, saf, duru, temiz, berrak, makbul bir imanın prensiplerini anlatıyor. Yani Allah hakkında, iman hakkındaki ilahi vasıfları ortaya koyarak saf bir imanın katışıksız, duru, kabul edilmiş bir iman için gerekli vasıfları anlatıyor. Ve Hristiyanların bu konuda hataya düştüğünü anlıyoruz. Üstadın ise İhlas Risalesi'nde anlatmak istediği husus, imani hizmetlerde ihlas. Evet, biz ulûmu imaniyede ihlasla vazifeliyiz diyor. Ama burada daha özel, yani sanki 20. Lemada, yani 1. İhlas Risalesi'nde geçen İzzet Hocam demişti, daha önce yazılmış. Yani genel prensipler ortaya konmuş. Müslümanların bu konuda üzerine düşen vazifeler anlatılmış. 9 esas çok önemli. Ama ondan sonra 21.'de hizmete, efendim nur talebelerine çok büyük tazyikler, hapisler, şiddet başladığı anda ise Üstad onları göğüsleyebilecek, yani hapse girmeyi bile göze alabilecek ihlas prensiplerini dar dairede, özel kendi has daire insanlarına anlatmak için yazmış. Dolayısıyla İhlas Risalesinde anlatılan ihlas, hizmet-i imaniye ve Kur'aniye'de koşturanların dikkat etmesi gereken vasıfları anlatıyor. Yani imanı özümsemiş, imanda terakki etmiş insanların İslami hizmetlerde onun rızasından başka her şeyi terk etmesi gerektiğini vurguladığı için görünüşte bir irtibat yok gibi ama çok ciddi bir bağ var. Dolayısıyla İhlas suresi imanın saf ve temiz olmasını gerektirirken İhlas Risalesinde anlatılan sanki hizmette, amelde, ibadetlerde, aksiyonda bir ihlası, duruluğu ifade ediyor. Marifet-i sani, tefekkür-i imaniden gelen lemaat ile bir nevi huzur kazanıp, huzurunda başkalarına bakmak, medet aramak, o huzurun edebine muhalif olduğunu düşünmek ve riyadan kurtulmak, ihlası kazanmak. Buradaki malumunuz yine alt paragraflarda açarken en mühim bir maraz-ı ruhi diyor olduğu gibi şirk-i hafi tabir edilen riyakarlık diyor. Yani İhlas Risalesindeki açıktan şirktir. Yani oradaki imandaki imanın zıttı olan nedir orada? Açıktan şirk koşmak. Yani Allah'a ortak koşmak. İhlas Risalesinde anlatılan ise zıttı nedir? Riyakarlık. Yani amelde, ibadetlerde, hizmetlerde başkalarından medet aramak, başkalarına yaranmaya, görünmeye çalışmakta şirk-i hafi tabir edilen riyakarlıktır diyor. Ki Efendimiz'e şirk-i hafi nedir diye hadiste sorulduğu zaman o riyadır buyuruyor ve başında da ümmetim için en çok korktuğum şey diye bizi bu ihlasın zıttı olan gösterişten, riyadan şiddetle nehyediyor ki demek ki ümmeti Muhammed için tehlike gizli şirktir ama ehli iman dışındakiler için de açık şirktir. Böyle bir ayrım da görülüyor.
Hocam böyle gençlik yıllarımızda bir abi demişti ki Bismillah Risalesi olan birinci sözün özü nedir dersek bir kelimeyle ifade edebilir misiniz dedi. Bizim arkadaşların da çoğu İmam Hatip'te okuyor. Herkes bir şeyler söyledi ama o abimiz dedi ki birinci sözün dedi ana fikri dedi ihlastır dedi. Çünkü dedi Cenab-ı Hakk'ın adını almak ve Cenab-ı Hak namına hareket etmekten bahsediyor. Bu ihlastır dedi ve bazı cümlelere dikkat çekti. Besmele'nin sonunda bir ifade var. Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle diyor. İhlas Suresine baktığımızda da <clears throat> buna Tevhid Suresi diyenler olmuş. Öyle bir yani İhlas Suresinin bir ismi de Tevhid Suresi. Fakat İhlas Suresi daha çok iştihar bulmuş. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın hem zatı hem isimleri eğer nazara alınırsa Rabbimizin <clears throat> bir ibadeti emreden o olduğu için ibadeti yapmaktır ihlas. Yani 17. lemada dediği gibi üstadın ihlas Cenab-ı Hak emrettiği için yapmak, netice olarak da onun rızasını beklemek. İhlassızlık ise insanlara takdir veya makam, <clears throat> mevki, para, şöhret böyle bir beklentiye girmek olunca sanki Allah'ın varlığını, onun fiillerini, yetkilerini başkalarından ummak gibi oluyor. Böyle olduğu için ihlassızlık samimi imana, tevhide mugayir olduğundan Üstad Hazretleri İhlas Risalesi'nin sonunda o duayı etmiş diye düşünüyorum. Şöyle bir paragraf var. Yine 21. lemada. Üstad ihlası elde etmeye vesile olan iki hakikatten bahsederken birincisine rabıte-i mevt diyor. İkincisinde de şöyle bir cümle var. Diyor ki imanı tahkikinin kuvvetiyle ve marifeti sani netice veren masnuattaki tefekkür-i imaniden gelen lemaat ile bir nevi huzur kazanıp Halik-i Rahim'in hazır, nazır olduğunu düşünüp ondan başkasının teveccühünü aramayarak huzurunda başkalarına bakmak, medet aramak, o huzurun edebine muhalif olduğunu düşünmekle o riyadan kurtulup ihlası kazanır. Biraz uzun bir cümle ama böyle bir paragraf da var 21. lem'ada. Demek ki rabıta-i mevt ve imanı tahkiki insanı riyadan ve ihlasa mugayir hallerden kurtarıp ihlası etemme ulaştırabiliyor. İhlas suresinde de Cenab-ı Hakk'ın birliği vurgulanıyor önce. Allah birdir, samettir, doğmamıştır, doğrulmamıştır, <clears throat> hiçbir şeye denk değildir. Yani bu dört cümle, dördü de aslında ihlas dersi veriyor. Allah birse o birlik esmasında ve sıfatlarında da caridir. Öyleyse senin yaptığın ibadete bir mükafat verecek ikinci bir varlık yok ki Samadiyet, onun kimin gözüne girmeye çalışıyorsun?
Ona yaranası.
İkincisi samadiyet. Yani senin dünyada ve ahirette muhtaç olduğun, hani Samet, Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmaması ve her şeyin Allah'a muhtaç olması. Şimdi bizim her iki cihanda da bütün mertebeleriyle en cüziden en külliye kadar muhtaç olduğumuz tek varlık Allah. Niye başkaları sanki rızkımızı temin edecekmiş gibi, saadet ebedi ihsan edecekmiş gibi onların rızalarını dikkate alıyoruz? <clears throat> Üçüncüsü, lem yelit ve lem yulet şeyle bağlantılı aslında. Ve lem yekun lehu kufuven ahad'le o doğurmadı, doğurulmadı derken 28. lemada üstadın bahsettiği gibi eğer bir şey diyor bedihi ise, malum ise o Kur'an'daki ifade malumu ilam değildir. Şöyle bir manası vardır. Yani doğanlar ve doğuranlar ilah olamazlar. Halbuki canlı cansız yıldızlarında doğumu var, ölümü var, efendim bitkilerinde, hayvanlarında, insanlarında. Bütün bir mahlukat ya doğuyor ya doğuruyor. İşte onlara benzemez Allah. O zaman neden doğanlara, ondan sonra doğuranlara biz riyakarlık yapıyoruz, ihlassızlıkla? Yapma. Sadece Allah'a yaran. Son olarak da muhalefetün lil havadis ve lem yekun lehu kufuven ahad. O hiçbir şeye denk olmadı. Yani sonradan yaratılanlara benzemez. O halde neden sonradan yaratılan aciz, fakir, zayıf mahlukatın rızasını tahsil için uğraşıyoruz? Onlardan bir takdir almak için, tebrik almak için, aferin için ibadet ederiz. Ya da para için, makam için, mevki için, şöhret için, kabirden sonra hiçbir faydası olmayan şeyler için ibadet veya hizmet edilir diye İhlas Suresinin böyle mesajları var diye düşünüyorum ki belki bundan dolayı büyüklerimiz 14 asırdır İhlas Suresi demiş ona. İhlas da bu çok yakın iman ve ihlas ilişkisinden dolayı diye düşünüyorum.
Cenab-ı Hak Araf suresinde yani ve lekad halaknakum sümme savarnakum sümme kulna lil melâiketi iscudû li Adem'e fesecedû illa iblis.
Marifet.
İşte lem yekû mine sacidin diyor ayetin devamında. Yani biz insanları yarattık, suretler verdik. Burada ahadiyetin aynı zamanda bir tecellisi var. Ahadiyet. Yani bütün insanların yaratılması, kainatın yaratılması nasıl vahidiyeti ifade ediyorsa, her insana ayrı ayrı tecelli de ahadiyetin tecellisi. Yani benim gözümü, kulağımı, elimi, ayağımı, bütün aza ve organlarımı, manevi latifelerimi veren Cenab-ı Hak'tır deyip yani ahadiyeti burada anlamaya çalışmak lazım. Yapacağımız kulluğu da, hizmeti de onun için yapmak. Cenab-ı Hakk'ı böyle anlamak. Ahadiyetin tecellisiyle. Samediyet de ondan başka hiçbir şeye muhtaç olmadığını ifade etmek. Bunlara çok misaller verilebilir. Ayetin, surenin devamında şeytan şöyle söylüyor. Yani Cenab-ı Hak ona niye secde etmedin dediği zaman, yani beni ateşten, insanları topraktan yarattın. Ateş toprağa göre daha kıymetlidir der. Cenab-ı Hak da onu huzurundan kovar. Devamında şeytan, sen beni azdırdın, saptırdın, ben de onlarla uğraşacağım, bana mühlet ver der. Cenab-ı Hak kendisine kıyamete kadar mühlet verildiğini ifade eder. Şeytan, ben onların önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından gireceğim. Sen onları şükredenlerden bulamayacaksın der. Cenab-ı Hak da ben eğer seni sana uyanlarla beraber seni ve onları cehenneme dolduracağım der. Şimdi burada ihlaslı kulların hariç der şeytan. İhlaslı kulların hariç ben onlarla kıyamete kadar uğraşacağım ve sen onları şükredenlerden bulamayacaksın der. Ne kadar kul bunlar, yani ne kadar insan ihlasla amel edebiliyor, Cenab-ı Hakk'ı tanıyabiliyor ise, yani demek ki ihlaslı kulların çok büyük önemi var. Bu ihlas nasıl kazanılır? Onları anlamaya çalışmak lazım. Az evvel sizin de buyurduğunuz gibi ahadiyetin ve samediyetin tecellisi. Bunun misalleri çok. Mesela Celaleddin Harzemşah Üstad Risalelerde misal olarak verir. Cengiz ve Hülagü denilen o devrin azılı İslam düşmanlarını müteaddit defalar hezimete uğratan böyle bir İslam kahramanı ve komutanı, kumandanı der Üstad Hazretleri. Her girdiği harpte muzaffer olmuş, muvaffak olmuş. Ve bir harbe daha giderken demişler ki efendim siz yine muzaffer olacaksınız, Cenab-ı Hak sizi galip edecek. O da şöyle der, nereden biliyorsunuz? Bizim görevimiz galip olmak veya mağlup olmak değil. Onlar neticedir. Biz harb ile muvazzafız. Galip etmek, mağlup etmek Cenab-ı Hakk'a aittir der.
Galip ettiği zaman verdiği sevap ile mağlup ettiği zaman verdiği sevap ayrı değil ki, aynı sevabı veriyor. Ve nitekim Üstad buradan bütün peygamberlere geçer. Der ki 124 bin peygamber gelmiş. Bunlar içerisinde 3-5 tane belki hiç ittiba etmeyenler de olmasına rağmen peygamberlik vazife-i kutsi aliyesini, ücretini, sevabını almışlar. Çok ittiba edenlere de aynı sevabı vermiş belki, etmeyenlere de sevabını vermiş. İşte bunlar ihlası anlamak diyor Üstad Hazretleri. Yani ihlasla yapmak, vazifeli olmak. Biz harb ile muvazzafız, netice ile muvazzaf değiliz. Galip de eder, mağlup de eder der. Bu ihlas sırrını yakalamak. Bizler de dünyaya geldiğimizde şunu anlayabilmek lazım. Yani bize ehadiyetiyle tecelli eden bütün zahiri ve batini aza ve organlarımızı, bütün latifelerimizi veren Cenab-ı Hakk'ın ehadiyetini anlamak. Daha sonra samediyetini anlamak, ondan başkasına muhtaç olmamak. Dolayısıyla o zaman gerek imanda, gerek ihlasta, gerek ubudiyette, gerek sabır ve hakkı tavsiyede ihlaslı olmak. Ve bundan sonra bunu bütün işlerimize yayarak ihlasla hareket etmek, ihlasla sonuca varmak. Galibiyet ve mağlubiyeti düşünmemek lazım. Hizmetimizde bile böyle. Yani hizmeti böyle hemen aklıma İbrahim Tabanca abi gelir. Allah razı olsun. Çok hızlı hareket eden. Bu hususta az evvel Mahmut kardeşin okuduğu gibi yani hizmette de karanlık yerleri aydınlatmada da çok hızlı yani hareket etmek. Aheste levrek değil de böyle hızlı hareket etmek lazım. Onun haricinde yani vazifeli olduğumuzu, görevli olduğumuzu efendim yani iman ve amelde sadece Cenab-ı Hakk'ı tefekkür etmek, düşünmek, vazifemizi ona göre yapmak. İnşallah Cenab-ı Hak muvaffak eder diye düşünüyorum.
Şimdi risalelerde biliyorsunuz bir üslup var. Buna bir sanat da diyebiliriz. Üstad Hazretleri bir konuyu takdim edeceği zaman başına mutlaka konuyla ilgili bir ayet-i kerime koyuyor. Şimdi lemalarda iki tane lema var. İhlas Risalesi. 20. lema ve 21. lema. Şimdi 20. lemaya baktığımız zaman Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakkı fa'budullaha muhlisan lehu'd-din ela lillahi dinul halis. Şimdi serlevha ayet Zümer suresi 2 ve 3. ayetler diyor ki muhakkak ki biz sana kitabı hak ile indirdik.
İbadetini ihlas ile ona yönelterek sadece Allah'a kulluk et. Bilin ki şirkten ve riyadan uzak halis din Allah'a mahsustur. Şimdi tam ihlasla ilgili bir ayet buraya koyuyor. Sonra meşhur heleken nas illel alimun ve helekel alimun illel amilun ve helekel alim amilun illel muhlisun vel muhlisune ala hatarın azim. Şeyini <clears throat> hadisi şerifini koyuyor. O da ihlasla ve muhlisunla ilgili biliyorsunuz. Şimdi geliyoruz 21. lema ihlas hakkındadır diyor. Bu sefer Bismillahirrahmanirrahim. Serlevha ayetimiz şu. Ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum ve qumu lillahi qanitin. Kad eflaha men zekkâha ve kad khâbe men dessâha ve la teşterû bi âyâti semenen qalîlâ. Şimdi burada da diyor ki ihtilafa düşmeyin. Sonra cesaretiniz kırılır, kuvvetiniz elden gider. Enfal suresi 46. ayet. Allah sizin için kıyamda bulunup Allah için kıyamda bulunup ona kulluk edin. Bakara suresi 238. Nefsini günahlardan arındıran kurtuluşa ermiştir. Nefsini günaha daldıran ise hüsrana düşmüştür. Şems suresi 9 ve 10. ayetler. Benim ayetlerimi az bir dünya menfaatiyle değiştirmeyin. Bakara suresi 40. Şimdi <clears throat> böyle serlevha ayetlerden bir tanesi de aslında İhlas suresi olmalıydı. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de adı İhlas olan bir sure var. Fakat İhlas suresinin Üstad Hazretleri başka yerlerde bahsediyor biliyorsunuz. Risalelerde geçiyor. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Şimdi bu serlevha ayetleri içerisinde İhlas suresi geçmeyince bu sefer konu bittiği zaman Üstad Hazretleri yine konuyla ilgili fezleke olacak bir ya ayetle veya hadisle dua ediyor. Şimdi burada oraya en münasip düşen, madem ki serlevha ayet olmadı İhlas suresi, Kur'an'ın <clears throat> 3 tane İhlas suresi değil mi? Bir hatim sevabı kazandırıyor. İhlas halese kökünden geliyor. Sadece Allah'tan bahseden bir suredir burası. Denir ki Kur'an-ı Kerim'de sadece Allah'tan bahseden, Allah'ın sıfatlarından bahseden bir burası var. Bir de Ayetel Kürsi var biliyorsunuz. Allah Celle Celaluhu de onlara çok büyük sevap takdir etmiş. Orada hangi duayla kapatalım derseniz hakikaten vesileler ittihaz edin diyor ya Allah Celle Celaluhu. Vesilelerimiz peygamber olabilir, Kur'an-ı Kerim'in bütünü olabilir, Kabe olabilir vesaire. En güzel bitirilecek dua da bu İhlas Suresi hürmetine bizi muhlisinden veya ihlas sahiplerden eylesin diye Üstad Hazretleri bence müthiş bir sanat gösteriyor abi. İhlas Suresini orada zikretmiş oluyor diye arz ediyorum.